Başımın belası mısın sen benim? Nasıl zapt edeceğim ben seni? Ne durum var ne durağan Ceylin?
Ya tamam haklısın ama bak işte Niyazi çıktı sonuçta.
Sür Ceylin sür.
Kesin kaçıyor.
Anlayacağız onu, hadi devam et.
Kriminale mi gidiyor sence?
Anlayacağız şimdi. Buradan dönmesi lazım. Devam ediyor. Başka bir yere gidiyor, devam et. Hızlanıyor.
Arkasından gitmeyeyim de anlamasın.
Otobana bağlanacak galiba.
Nereye gidiyor bu gerizekalı?
Otobana çıktı, hızlanıyor.
Söyle kardeşim.
Eren, bu Niyazi evden çıktı, peşindeyiz. Kuzey Marmara Otoyolu'na bağlanıyor. Kaçıyor bence.
Tamam kardeşim, ben de ekiplere haber geçiyorum, çıkıyorum hemen hızlı. Umut! Umut!
Fark etti bizi.
Yakalayacağım, merak etme. İleri sürüş tekniklerine hazır mısın?
Sen dikkatli git de.
Başladım mızmızlanmaya ya.
Sensin mızmız. Ben sevdiğim kadından uzun bir ömür istiyorum, o kadar.
Ben de.
Dikkat o zaman.
Hoppa. Kemerini taksana lan. Oğlum bu can, bu kemere emanet. Pardon komiserim. Ha şöyle.
Çekil şuradan ya öf.
Yavaş, ne yapıyorsun ya?
Ay Ilgaz ya.
Dikkat etsene.
Ay aa.
Yavaş.
Senin yüzünden kaçıracağım adamı zaten. Bir sus Allah aşkına.
Ya kaçarsa kaçsın, buluruz biz onu.
Biliyorum ben ne yaptığımı.
Canını sokakta bulmadım ben seni.
Na... Ceylin ne yapıyorsun ya? Tamam çık emniyet şeridine bas, bas.
Ha, gitsenize lan, siz niye durdunuz? Gitsenize!
Niye yavaşladı bu araçlar şimdi? Hepsinin ayağı frende gibi.
Kaza olmuş olabilir mi? Araya giriyor sen. Hızlan şimdi, şimdi hızlan.
Nerede? Görmüyorum ki.
Allah belanızı versin! Allah belanızı versin!
Aa, bayağı duruyor insanlar.
Bekle sen.
Niyazi dur! Niyazi kaçamazsın, dur, senin olduğunu biliyoruz, dur. Niyazi dur. Senin olduğunu biliyoruz Niyazi, dur, kaçamazsın.
Yaklaşma.
Tamam. Tamam. Bak insan hata yapar, belli bir derdim var, bir sebebin.
Gidin buradan.
Tamam, gideceğiz.
Gidin buradan.
Sen de arkanda kim olduğunu söyle. Teslim olursun.
Hapse girmem. Hapse girmem.
Niyazi şimdi kaçsan da seni bulacağız biliyorsun. Tamam. Bak işbirliği yaparsan, teslim olursan her şey başka olur.
Hapse girmem.
Niyazi anlat, kurtul. Niyazi. Kuzey Marmara Otoyolu Garipçe Sapağı ilerisi. Evet, acil yardım lazım. Doktor musun? Tamam, uzak durun. Uzak durun, ambulans gelecek şimdi. Çekilin. Arabalarda su var mı? Bir su alalım. Sen de gel benimle. Gel şöyle otur. Gel.
Frene bastım. Bastım ama durmadı.
Tamam gördüm ben. Kendi atladı. Şahidim ben. Tamam otur şöyle, sakin ol. Bir su ver arkadaşa. Ceylin iyi misin? Heh?
Öldü mü?
Engel olmaya çalıştım dursun diye.
Bizim yüzümüzden mi öldü? Benim yüzümden öldü. Peşine takılmasaydım, takip etmeseydim ben ne yaptım?
Biz bir şey yapmadık. Durdurmaya çalıştım, ikna etmeye çalıştım. Gördün dinlemedi.
Ilgaz. Ceylin. İyi misiniz ya?
Niyazi.
Yapma. Ne oldu burada böyle ya? Abicim bir uzaklaşın buradan. Haydi bakalım. Umut çabuk ekiplere haber geç abicim. Çabuk çabuk çabuk. Uzaklaştırın vatandaşı da şuradan haydi.
Ölmüş diyorlar.
Kamyon çarpmış amirim. Bana da haber öyle geldi.
Bunların ne işi var burada Metin Amir?
Ulan, ulan, ulan.
Nerede bir olay fonda bu ikisi.
Sayın savcım hoş geldiniz.
Hayırdır Eren? Ne oluyor burada?
Niyazi arabayı terk edip yola atmış kendini savcım.
Sebep?
Kaçarken.
Kimden? Olay yeri incelemeyi çağır.
Emir anlaşıldı savcım.
Metin amirim. Bu ikisini ifadeye alalım. Bir anlatsınlar bakalım neler dönmüş burada.
Emir anlaşıldı savcım.
Arkadaşlar size bakmayın öyle. Dağıtın şu kalabalığı.
Siz emniyete geçeceğiz ifadeye.
Geliriz biz.
Halit, avukatın anahtarını al. Arabayı sen getirirsin, tamam mı?
Anlaşıldı amirim. Savcım anahtarlar.
Metin amirim, Ilgaz'ın bir suçu yok.
İfade emniyette Ceylin Hanım.
Unutmayın, doksanlı yılların en özel şarkıları her zaman olduğu gibi gün içinde ve tabii ki hafta sonları.
Kıvanç, aslanım al bilgisayarını da gel. Kıvanç aslanım, aç bilgisayarını. İfade almaya başlayalım. Önce Ceylin Hanım'dan başlayacağız. Siz isterseniz çıkabilirsiniz.
Avukat olarak burada kalacağım izin verirseniz.
Hazırsan başlayalım oğlum. Madem ki şahıslar hazır, bir an önce başlayıp bitirelim. Niyazi'nin şüpheli olduğunu size kim söyledi Ceylin Hanım?
Ilgaz Kaya.
Adresi kimden öğrendiniz?
Kolluk kuvvetlerindeki bir arkadaşımdan.
Kimmiş bu iyi arkadaş?
Kaynağımı açıklayamam.
Konu eğer kolluk kuvvetleri ise açıklayacaksınız. Kimden öğrendiniz?
Açıklama yapmama hakkına sahip.
Ne maksatla adamın evinin önüne gittiniz Ceylin Hanım? Size mi kaldı adamı takip etmek, yakalamaya çalışmak? Ne sıfatla oradasınız? Ne olarak, neye güvenerek?
Soruları tam olarak anlayamadık amirim. Daha sakin ve tekrar sorarsanız seviniriz.
Polisin işini yapmaya kalkan bir işgüzara nasıl soru soracağıma ben karar veririm. Burnunuzu soktuğunuz işin neye sebep olduğunu görmüyor musunuz? Ha? Kör müsünüz? Adam yok artık, yok. Adam öldü, yok.
Dışarıda konuşabilir miyiz sizinle amirim?
Eyvallah avukat bey. Konuşalım, buyurun. Evet avukat, seni dinliyorum.
İçerideki kim? Amir Metin mi babam mı?
Soruyu soran kim? Oğlum mu, eski savcı mı, yeni avukat mı?
Bizi azarlamaya hakkın yok.
Sen kim olarak bana emir veriyorsun? Sanırım şu andaki mevkin buna müsait değil. Ha avukat?
Ne soracaksan sor gidelim yoksa...
Yoksa ne?
Baba yapma.
Gurur duyduğum, hata yapmaz, yanılmaz dediğim, gölgesine bile hayran oldum oğlumun ifadesini alacağım birazdan. Asıl senin beni bu duruma düşürmeye hakkın yok. Ceylin'in ifadesi bitmek üzere savcım. Şimdi Ilgaz'ınkine başlayacaklar.
Benim ifadem bitti, Ilgaz'ın ifadesine geçtiler.
Neden gittin Niyazi'nin evine? Daha onun olduğundan bizim haberimiz yokken. Yani Ilgaz'ın odasına girenin o olduğunu biz bilmeden.
Ben öyle bir sezgiyle...
Sezgi?
Önce sezgiydi, sonra teoriye dönüştü tabii. Ilgaz'la Eren'e de söylemiştim.
Ya şüphelendiğim için gittim. Ne var ne yok diye sadece bir yoklayacaktım.
Ben size dostluğumu sundum ya. Ilgaz'a kefil oldum. Sırf iddianamende hak geçmesin diye kılı kırk yardım. Peki bu havada uçuşan Sezgin Traktörlülerden haberin var mı? Yok. Neden? Basit. Çünkü Pars kim ki?
Öyle şey olur mu canım?
Öyle anladık ki öyle. Ya ben size inandım Ceylin, inandım. Ofisinize kadar geldim. Üzerime atılacak lekelere, karalamalara aldırış etmeden geldim. Ben sizin yanınıza durmayı seçtim. Yekta Tilmen'in imalarına aldırış etmeden geldim. Her şeyden haberdar ettim sizi. Karşılığında ne alıyorum peki? Koca bir hiç. Ne ihtimaller taranırken yanınızdaydım ne de sonradan kulağıma fısıldayan oldu. Neden? Çünkü benim size verdiğim değeri siz bana vermemişsiniz. Kullan at Pars, değil mi? Güzel. Yakışır size.
Öyle bir niyetimiz yoktu Pars gerçekten. Bir anda gelişti. Sana haber vermemiz gerekiyordu biliyorum ama öyle bir niyetimiz yoktu.
Canınız istediğinde odama dalmasını, sorular sormayı, anlatmayı biliyorsunuz ama. Bundan sonra odanın da kapıları kapandı.
Teslim olmasını, işbirliği yapmasını önerdim. Sonra niyetini sezdim. Yani yüz ifadesi, bakışları değişti. Bir şey yapabilme ihtimali aklımdan geçti. Durmasını söyledim ama dinlemedi, birden attı kendini.
Belki de peşine düşmeseydiniz atlamazdı. Yaşıyor olurdu. Olması gerektiği gibi. Polis de yakalardı.
Sokakta çanta çalan birini de görsem aynısını yapardım, peşine düşerdim. O bir suçluydu ve kaçıyordu. Evet, orada olmak bizim işimiz değildi ama oradaydık. Kaçmasına izin veremezdim. Yakalanması ve adalete teslim edilmesi gerekiyordu. Bir vatandaş olarak da yardım etmek gözlerime, yanlışa, yalana, haksızlığa, suça yummamak benim görevim. Ayrıca kimse onu ittirmedi Metin Amir. Aksine durmasını söyledim ama suçuyla yüzleşmek yerine bir seçim yaptı. Bu üzülmediğim anlamına gelmez, birinin yok olmasını izlemek korkunç bir şey. Ama bu duruma şahit olmak beni bir suçlu yapmaz. Sadece bir tanık yapar. Tanık olarak da ifadem burada bitti sanırım.
Arkadaşlarını al odana. Ben bir ifadelerini inceleyeceğim. Bitti dediğimde giderler.
Emir anlaşıldı savcım.
Bitti mi?
Yanıyor Roma canlar, çok geçmiş olsun haydi.
Of.
Pars büyük bozuldu bize. E madem Niyazi'den şüpheleniyordun, niye gelip bana söylemediniz diyor.
Haydi bre pehlivan. Alınacak şey mi kalmadı ya?
E haklı ama adam. Son zamanlarda gelip her şeyini bizimle paylaşıyordu. E bir de insan sevdiğine değer verdiğine gönül koyuyor.
İyi de özellikle ondan sakladığımız bir şey de yok ki ortada.
Ya abi, olayın göbeğinden çıkmayaydınız iyiydi. Hazırlıksız yakalandı Pars. Azıcık ucundan yakalasaydık bu kadar öfkelenmezdi. Gözleriyle parçaladı beni resmen ya. Vallahi bak hücrelerime ayırdı beni. Gene siz iyi. Acıdı yani size.
Bu kadar erken olamaz ya. Olmamalı bu kadar erken.
Ha. Benim akbabayla yamağı da geldi büroya. Benim yoklamam tamam artık. Canlarım, ciğerlerim. Haber bomba. Niyazi kırk üç numara ayakkabı giyiyormuş. Adli tıptan öğrendim şimdi, ayağından kırk altı numara ayakkabı çıkmış, içine de çorap tıkıştırmış.
Yuh!
Yuh ki ne yuh. Ulan öldü gitti mefta, küfür de edemiyorum ki arkadaş ya. Neyse, bunda bir tane silah bulunmuş, evinde yapılan arabada çıkmış, inceleniyor şimdi.
Acaba, acaba diyorum sadece. Tetikçi de mi Niyazi?
Vallahi benim de kafamda kaç zamandır yel gibi dolanıp duruyor. Şimdi bir insan niye olduğundan daha büyük bir ayakkabı giyer? Saçı uzun, eli uzun. Ah ulan Niyazi ah. Abi çok büyük gol yedim güvenerek ben bu ite ya.
Ben demiştim demek istemiyorum. Ama seziyorum işte. Seziyorum yani, ne yapayım?
Eren, ben adliyeye geçiyorum. Bu ikisi de gidebilir.
Emir anlaşıldı savcım.
Var.
Hadi. Çok sıcak, dikkat.
Niyazi artık çay içemeyecek.
İnsan evet ama tetikçi olma ihtimali yüksek birinden bahsediyoruz Ceylin. İyi niyetimizi iyi insanlara saklayalım.
Her şeyi batırdım yine ya. Dantel dantel batırdım.
Ne yapacağız? İstersen çek üstüne yorganı, atla depresyon kuyusuna, bütün gün uyu.
Tam olarak istediğim şey bu.
Seni kendine getirecek bir şeyler okuyayım. İyi dinle bak bir gazetenin internet sitesinden. Eski savcı karısını mı koruyor? Karısına el altından dosya devrettiği yetmezmiş gibi katil zanlısı olduğu olay yerinde izinsiz ve yetkisiz inceleme yaptığı ortaya çıktı. Hazırlanan iddianamenin de büyük tartışma konusu olduğu taraflı bir şekilde kaleme alındığı iddia ediliyor. Yargı camiasına kara bir leke mi sürülüyor?
Versene sen şunu ya. Yekta değil mi bu? Hep Yekta tabii.
Evet, hem de elindeki her şeyi belgeleriyle birlikte savcı Derya'ya teslim etmiş. Ama biz yatalım, uyuyalım, devrilelim. Depresyondayız ya. Aa, niye kalktın ki?
İki doz Yekta yetti, hemen intikam havasına girdim.
Oradan hemen çık, bizim derdimiz olayı çözmek. Bence tetikçimizi bulduk. Niyazi'yi kim tuttu? Asıl sorumuz bu.
Yekta tabii ki, next.
Senin erken kararcılığın hakkında tartışmayacağım artık. O zaman şöyle yapalım. Geniş resme bakalım. Eleme usulü çemberi daraltalım.
Neva'yı eleyeceksek artık bir konuşmamız gerek. Ben yaparım. Ne oldu? Niye kaldın öyle? Eski nişanlınla konuşamaz mıyım? Hayır, özele girmem, merak etme.
Yok, konuşabilirsin de ilginç olur sadece.
Bence Neva tatlı bir kız ya. Medeni bir insan yani.
Öyledir.
Gerçi medeniyet dediğinde tek dişi kalmış canavardı değil mi? Demek ki bir yamuğu var ki Engin'e koz vermiş.
Onu bilemeyiz. Ben yarın şu şoför Murat'ı ziyarete gideyim diyorum.
Ne garip. Bu insanların hepsini tanıyoruz. Hepsiyle belli bir temasımız var ama içlerinden biri azmettirici. Yani katil. Ve bu kesinlikle Yekta'ya. Yok, eminim yani. Acaba minik bir araştırma mı yapsak? Hem belki alaşağı etmek için elimize bir koz geçer. Hem bizimle de uğraşacak nefesi kalmaz böylece. Hayır, madem savaştayız, biz niye silahlarımızı kuşanmıyoruz ki?
Çünkü biz bel altı vurmayız Ceylin Hanım. Biz davamıza odaklanacağız.
Bir şey söyleyeceğim. Çok sıkıcısın.
Çok teşekkür ederim.
Hı. Eren bizi bekliyor. Hadi çıkıyoruz. Benim arabayla gidelim.
Olur ya da sen tek mi gitsen ya?
Niye?
Ben biraz yürüsem. Yani hala canım sıkkın o duruma da.
E tamam, Eren'le bir görüşelim, sonra birlikte yürürüz.
Benim biraz yalnız kalmaya ihtiyacım var sanırım. Yani yanlış anlamazsan tabii. Kafamdaki sesleri susturmaya, biraz sessizlik ihtiyacı.
<laughs> Anladım anladım tamam. Uzatmana gerek yok. Tamam, yalnız kalmaya ihtiyacım. İyi hadi görüşürüz.
Bir dakika. Ayıp olmadı değil mi?
Kime?
Sevgilime, Ilgaz'a.
Hadi görüşürüz.